Urfa Belediye Başkanımızın AK Parti'den istifa edip yeniden Refah Partisi'nden belediye başkanı adayı olduğu sırada Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki bunlar sirk maymunu, zübükler dedi. Ben su içerken siz de düşünün bu düş- lafı. Şimdi bana soranlara da dedim ki ben elhamdülillah ne sirk maymunuyum ne zübüküm. Millet bana hilal ve başak ambleminin altında evet oyu vermiş ve seçmiş. Ben bu partide çok beğenmediğim şeyler olsa bile gerçekten idealime, düşünceme, e, inancıma aykırı şeyler olduğunu görsem bile istifa etsem bir başka partiye geçmem, bağımsız olarak kalırım.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey, biliyorsunuz kısa bir süre önce Roma'ya gitti. Roma'ya gitmesinin nedeni Doğu ile Batı'nın buluştuğu köprü sempozyumu için oraya gitti. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımıza şunu soruyoruz. Roma'ya gitmek güzel. Hazreti Mevlana'yı oradan tanıtmak güzel. Köprü ile ilgili sempozyuma katılmak güzel ama Büyükşehir Belediye Başkanımızı pik saatlerde birinci organize sanayisinin üstünde bulunan köprüye davet ediyoruz. Asıl köprü burada. Pik saatlerde bir saat evimize gidemiyoruz. Normalde Konya'yı bir uçtan bir uca trafik yok iken on dakikada bilemediniz on beş dakikada kat edersiniz arkadaşlar. Ama maalesef pik saatlerde yani yedi ile dokuz arasında, yine akşamları beş ile yedi arasında evinize gitmek ölüm arkadaşlar. beş dakika trafiğe geç çıktığınız zaman bir saat geç varıyorsunuz. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız mutlaka Konya'nın tanıtılmasına ilgili güzel hizmetler yapıyordur. Ama burada Konya sanayisi, Konya esnafı, Konya işçisi günde en az bir saat, bir buçuk saat zamanını evine ve işine giderken geçirmektedir.